Arka- Arkadaşlar hepinize merhaba. Yine bu oyundayız. Allah! Ah! Tamam arkadaşlar. Devam. Ah! Tamam arkadaşlar. Yani yine bu, bu gelmişti. En son bir de şu gelmişti. İşte o videoyu çekmiştim. Ve buralara güncelleme gelmiş. Sadece buna gelmiş. Bakın en son bu vardı. Bu sefer kapatmayacağım. Tam kameraman mı? Oo. Bak kardeşlerim. Çocuklar beni ittiriyor. Arkadaşlar ben böyleyim. Ben reset çekeceğim. Çek. Ne yapıyorum be ben? Çocuklar beni ittiriyor ya. İttirmeyin. Çocuklar ittiriyor beni. Arkadaşlar ben bir şey yapmıyorum. Çocuklar beni ittiriyor ya. Hah. Şöyle bakın. Wow. Vay arkadaşlar vay. Vay arkadaşlar vay. Vay arkadaşlar vay. Vay arkadaşlar. Oo, bu da bunu yapıyor. Ama televizyon içinden geçiyor hocam. Oo, oo arkadaşlar. Tabii dur sonra basacağız onu. Bu böyleymiş. Bu böyleymiş. Bas şuraya gitsin. Biz bunun özelliğini biliyoruz zaten. Allah'ım yarabbim. Sen de... What? Bu ne be? Kafam yine patladı arkadaşlar, beni ittiriyorlar. Bıktım. Ben gireceğim. Ya ben giremedim ya. Çok hızlı gidiyor çocuk. What the heck? Tamam sen git buradan kardeşim. Git. Ya nasıl bastım? Basmadım. Oyunda bozukluk var arkadaşlar sadece.
Karşıda gidelim ya, bir şey yapmaz. Karşıda gidelim. Ulan ben güçsüz de gidiyordum. Güçlü. Bak. Stavik. Oy. Bunlar çok bunları biliyoruz ya. Bu yapıyor. Ha, bu ışınlanıyor. Bu bu bunu yapıyor. E, bunu yapmayacağım. Siz şu ikisi biliyorsunuz. Ah, arkadaşlar devam. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar şunu bir öldürelim. Devamına bakacağız biz. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şunları şunu bir öldürelim. Tamam arkadaşlar devam. Tamam arkadaşlar devam. Tamam arkadaşlar devam edelim. Vay arkadaşlar arkadaşlar. Bugün saldırmayacağım size arkadaşlar çok. Size bugün çok saldırmayacağım. Düşman! <laughs> Sesini öldürelim. Oh! Arkadaşlar şimdi bir mor oldu. Bak şu olmuş çocuk. Çocuk bu böyle bu olmuyor da. Ol. Ölü başını benimki. Ya arkadaşlar şuna yanlışlıkla bastım ya. Bas aldı. Arkadaşlar bir de kamera var. Oh. Ya buna niye oluyor? Hayır kesme. Kafanı kestim ya. Kafan kesildi. Hayır kafan kesildi senin. Ben niye gidemiyorum? Tamam tamam. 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 Şuraya bir şey bakacağım. Up. Ee, T V var. T V var. T V T V var. V V V V. Ukkarda. <laughs> Ukkarda Titan T V var. Tamam. Bu eskiden şey gözükmüyordu ama. Artık gözüküyor. Demek ki onu göstermişler artık. Upgar'da Titan T V var. <laughs> Artık o da gözüküyor değil mi? Hmm. Tamam, bu oyun güzel. Ay bismillah. Arkadaşlar bir anda videoyu bitirdim. Bu burada ya. Bu burada ya arkadaşlar. Ödüm patladı. Buradaydı ya hep bu. Burada oldu. O yüzden de bir anda gitti sandım. Garide Titan T V var. Başka ışınlanma bir. Tap tap yes yes.
Top top yes yes. Bunun hoparlörü yok. Şurada şeyler yok, onlar da yok. Bak bu da bir şey, bir bölümde ölecek kesin. Şu ama yirmi bir yıl falan. yirmi bir bölüm iki bin, yani bir yüz bölüm, yani bir otuz bölüm sonra falan ölür bu. Ya da e, üç yüz bölüm. Yuh, ben saçmalıyorum. O bölüme kadar bu e, yaşayamaz ki, ölür. Şu, bak şu camı kırılır, şuralar kırılır, şu kırılır, şurası kırılır, şurası kırılır, şurası kırılır. Her taraf kırılır işte. Çekin çocuğum ya. Üç kişi var. Kalede Titan T V var. Ama üçlerde durun. Arkadaşlar. Ya. Tamam. Lock. Stop. Bow. Sizler birlikte başka oyuna girelim ya biz. Bu oyundan sıkıldım. Hangi oyuna girsek? Ee, e, bir bulayım, bulayım arkadaşlar. Bir bulayım, bulayım, bulayım. Ee, ne olabilir? Ee, şu olabilir mi ya? Şu olabilir mi? Yok, olmaz. Ama ne amanı? Ben buldum ne oynayacağım. Size ne oynayacağım bilirsiniz ama bu, bu doğrusu oynamayacağız biz. Sadece ben bu ben de burada on iki yaşıma gelince oynayacağım sizle arkadaşlar. Söz veriyorum. on iki yaşına geldiğimde o, o oyunu oynamaya başlayacağım sizle. Bak söz veriyorum. What? Ya tamam ya, güncelleme gelmiş. Burada bile. Ne kadar ya yanlış oyuna girdim. Çık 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 çık. Ya şöyle girdim. Çık çık. Lütfen internet çekmesin abi. Abi internet çekmesin. Çekme. Çekti arkadaşlar ya. Benim internetime tüküreyim. Ben böyle demeyeceğim. Tükürmeyeyim. İnternetime ben tükürmeyeyim arkadaşlar ama e, girdiğine tüküreyim. Ne oynayacağım siz kapılarınızda gördünüz. Evet. Ne oynayacağım siz kapılarınızda gördünüz bu oyun. Süper Hard. Ya, okuyamadım bir.
Yüklendi. Burası kırık değil arkadaşlar. Eskiden böyle yavaş yavaş sakince gidiyordu. Böyle sakince gidiyordu. Ama artık kırılmış. Demek ki birileri çekiçle vurmuş kırmış olayı. Bu kullanıcılar bu, kul, bu kullanıcılar tarafından yapılmış bir Roblox Doors oyunu. He. What the fuck? Arkadaşlar. Başlangıç. Geç ya. Bugün bu zaten biz bu oyunu bitireceğiz. Saçım hala kel arkadaşlar ama ya. Kat e, bir bir arabana girirseniz bu saç geri gelir belki. Yarın ne ayırarım. Devam. Birliğe ben girdim. Ben birliğe girdim arkadaşlar. Haydi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar. Nasıl? Ee, el feneri almaya gerek var mı ya? El feneri almaya. Dur ya, şunu şuraya çekelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben el feneri alayım, bunu da alayım. Bu tabi de almaya gerek yok. Değiştir. Tamam ya, basmasın. Bu da geçti. Tamam, çek çek. Ee, ben kurmak alacağım. O kafe var, kafe. İçeyim mi? Bana da birazcık versene. Kahve içeyim şurada. Şuraya oturup kahve içeyim hadi. Ben de birazcık kahve içeyim. Arkadaşlar ben buraya kurufix bırakmıştım. Ben buraya kurufix bırakmıştım ama almayacağım. Sadece önemli zamanlarımızı alacağım ben bunu. Hiç kimse gözükmüyor ama. Ben açmayayım tabii. Dur ya, bak şeyi almayı unuttum. Tamam arkadaşlar. Nam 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 na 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 ni no ni. Arkadaşlar işte. Biz burayı bitireceğiz arkadaşlar. Korpix'i görmediğimi söyleyeyim. Şurayı bir yapsam. Burada girme düğmesi mi vardı?
Yere devesi olsaydı vallahi ödümü koparırdım. Çok güzel de var. Evet öyle. Dur şurada Roblox var. Ben şaka yapıyorum kendime. Roblox'u daha daha üçüncü kapıda olur mu be? Daha Kurpeksler olduğu kapıda sonuncu kapısına bile gelemedik. Evet ya daha sonra ikinci kapıda. Evet arkadaşlar. Birazcık komik oynuyor olabilirim. Oho, böyle yürüdüm ya arkadaşlar. Bu böyle değdim şu blok şeyini. Az kaldı de değiyormuş. Rast geliyor değil mi? Git. Git çek çek. İlk önce şuraya da bir belki para vardır. Yok ya. Sadece dolap var. Ben şuradan gideyim arkadaşlar. El fenerini açayım. Ha, tamam. Güvendeyiz arkadaşlar. Scratch burada gelmiyor. Şuradan alayım. Bu parayı alabilir miyim? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar koş. Koş koş arkadaşlar koş. Elimde kurtuksunu tutuyorum. Çok zaman kaybettim. Azıcık zaman kaybettim. Azıcık. Arkadaşlar azıcık zaman kaybettim. Koş koş. Ben böyle proyum ki. Oho, daha senin gelene kadar bir, bir dakika falan var. Evet tamam arkadaşlar. Vay. Evet, tamam arkadaşlar. Ee, doğru giderim. Tamam. Aa, tamam. Takacık bir ses çıktı evden ya. O, o dışarıdan geldi arkadaşlar. Allah. Nerede bu? Heh, tamam para. Paraları ben seviyorum arkadaşlar. Para nefis. Para keyfi. Dur. Oh.
Dur işte. Aa, yazılmıyor bu. Yazılmıyor. Bu arada son anda geçtim diyebilirim. Devam edelim. Nasıl lazım? Allah geçirmedi. Burada bir şey yok. Buna ihtiyacım yok. Benim bu var zaten. Buradayken bu yakaladım biraz ya bu iyi. Ha buradan tutuyor. Arkadaşlar bir ses çıktı az önce. Açtım. Seni Korpex'le yatırmayı düşünüyorum figür. Seni, seni Korpex'le yatırmayı düşünüyorum. Artık benden kaçamıyor figür. Artık figür benden kaçamıyor. Bir bir mi? Orada mı kaldı lan? Figür. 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 İşte figür artık böyle bizi yakalamıyor. Oyunun bug'ı. Bu figürü bug olarak belki kullanabiliyoruz, belki kullanamıyoruz. O kadarını da ben çok bilmiyorum. Arkadaşlar, figürü belki bug kullanabilirsiniz bazı zamanlar. Bozuk sürümlerde tabi. Ben bozuk sürümlere bir, bir kere girmiştim. Öl figürü öldürmüştü valla. Dur. Attım arkadaşlar ama. O, o şunu aldı, şunu aldı. Aldım. Şifreyi bulamadık daha ya. Hep diğerleri hepsi burada olmalı. Şurada var mı? Onu aldık biz. Ya. Nasıl almadık biz onu ya? Bu aralar yarışta beklenmiş midir? Yok. Zaten bu oyun artık bir güncelleme gelmedi. Diğerlerinin hepsi de şu ikisi olmalı. Evet, yani iki tane kalmış. Onların da ben nerede olduğunu biliyorum. Evet arkadaşlar. Doğru duydunuz. Ben de onların nerede olduğunu biliyorum. Onların ben nerede olduğunu biliyorum. Kardeş. Vah. Hepsini bulduk. Şimdi şifreyi çözelim. Ee, tamam. Ne yapabiliriz? Bir.
Bir. Ee, sıfır. Sıfır dört. Sıfır zaten böyle ki. Ha, sıfır. Yedi. Yedi. Allah ya, yanlış yaptım arkadaşlar ya. Ha. Yedi. Ee, iki. What? Tabii yanlışlık yaptım. Ya. Benim kafam arkadaşlar. Bir. Burası sıfırdı. Ee, yedi, iki. Yedi, iki. Ne? Mesela ben kapatıyorum. Kapatmam lazım arkadaşlar. Hmm, dakikam on beş dakika, şansıma bir gül. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Bay bay. Öptüm.